Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber terk edilmiş okul yolundan terk edilmiş okula gideceğiz. Okulda görüşürüz. Evet arkadaşlar, terk edilmiş okula geldik. Eskiden <clears throat> burada bayağı öğrenci geliyormuş. Hatta benim babam da geliyormuş. Yani anlattıklarına göre içeride soba varmış. Bir tek zaten okul küçücük bir yer. Çünkü burası bir köy bildiğiniz üzere. Böyle bir okul dıştan. Ama tabii bayağı yıpranmış. Gayet güzel bir manzarası var. Sonra evet arkadaşlar, burası Milli Eğitim Bakanlığı Kumcuk Köyü İlkokulu. Sonra burada şu kapıdan içerisi müdür odası. Burası zaten koridor ve burası da sınıf. Yani bir tek sınıf varmış. O da burasıymış. Zaten bildiğiniz üzere tuvalet yok. Tuvalet dışarısı. Ve zaten arkadaşlar dışarısı, camdan dışarısı o kadar mükemmel ki. Yani ders anlatırken hocayı dinleyemezsin. Hep dışarıya baka kalırsın. Sonra eskiden okullar bildiğiniz üzere sobayla çalışıyormuş. O yüzden burada bir soba bacası var. Sonra Ömer'le beraber geldik işte buraya bakmak için.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, sonra işte eskiden bir tane amcaya sorduk. Yani amca söyledi. Amca da bu okula geliyormuş, bir tane amca. Sobanın içine yaş odun atıyormuş. Böylece bütün sınıf sis doluyormuş. Böyle olunca da ders işlemiyorlarmış. Zaten kimse anlamıyormuş. Hem de içerisi sis kaplayınca hoca görmeden herkes bir şeyler yapıyormuş. Dışarısı da böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.